finansZone YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Güzem Yılmaz Ertem. Açık Açık programı ile karşınızdayız. Bugün stüdyoda konuğumuz İstanbul Portföy Yönetimi Yönetici Ortağı Turgay Ozaner. Turgay, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. İlk defa seni burada ağırlıyorum. Ayağına sağlık.
Ben de ben de teşekkür ediyorum çağırdığınız için. <laughs>
Turgay, aslında bu yıl çok zor bir seneydi. Yani özellikle borsa yatırımcısı için. Ee, son rakamlara baktım. Yanlış hatırlamıyorsam yılbaşından bugüne yüzde on bir on ikilerde bir kazanç var.
Evet.
Yani aslında Türkçe meali şu. Borsa yatırımcısı kabaca yüzde otuz otuz beş reel olarak değer kaybetti. Borsaya yatırım yapanlar.
Doğru.
Bizim için çünkü alternatif maliyet her şeyden daha önemli. Nasıl değerlendiriyorsun bu rakamları?
Esasında bu seneye bakma. Son üç senedir böyle. Ee, son iki, yani iki bin yirmi dört yirmi üçe de bakarsan e, borsanın getirisi enflasyonun gerisinde kaldı. E, bu yıl ama maksimumuna çıktı o aradaki fark. E, biraz normal. Neden normal diyeceksin? Bir, faiz yüksekti. Özellikle geçen sene Aralık ayından başlayan siyasetteki bu seçimden sonra o e, geçen Aralık'a kadar siyaset hiç konuşmuyorduk hatırlarsan. Sadece ekonomi, işte faiz indi, enflasyon indi, dünyada ne oluyor, konjonktür nedir? Ve bir anda Aralık ayında böyle başlayan siyaset gündemimize girdi. on dokuz Mart'tan sonra zaten her şey değişti ve yatırımcı maalesef e, ilk önce yabancı yatırımcı, sonra yerli yatırımcı e, hisse senedi piyasasından bayağı çıktı. Zaten bunları da şeyde görüyoruz. Çıkan e, hisse senedi fonlarından çıkan, yabancı yatırımcının çıkan e, paralarını zaten gördük. E, dolayısıyla bu hisse senedi piyasası çok basit olarak arz ve talep olduğu için talep de kesilince işte buralarda e, patinaj yaparak e, bu seneyi geçirdik. E, Tabii bilançolarda yüksek faizden dolayı enflasyon özellikle muhasebesi herkesin kafasını da karıştırdığını düşünüyorum. Ee, onlar da üstüne eklenince e, yatırımcının iştahı maalesef bu sene biraz geride kaldı.
on bir binde hayali bir direnç mi var? <laughs> Yayından önce Canberk'le konuşuyorduk gerçekten. Nedir yani bu?
Ya ben ona inanmıyorum.
bu?
Ben teknik analize bakıyorum ama ona e, inanmıyorum. E, şöyle, talep yeteri kadar olmadığı için e, bir şekilde insanlar oraya çıktı nasıl oraya kıramaz diye hayali dediğin gibi direnç olmuş olabilir ama bu tamamıyla piyasanın zayıflığını gösteriyor. Yani normalde son zamanlarda çok olumlu haberler gelmesi, dokuz aylık bilançolar gelmesine rağmen e, piyasa e, orayı maalesef geçemiyor. Ama ben şuna inanıyorum, e, bir şekilde önümüzdeki dönem artık orası bir e, belki de dediğin gibi bir e, Hayali bir rakam ama gerçek somut bir rakama dönecek ve orayı kıracağını düşünüyorum.
Şimdi bir yandan tabii herhalde hepimizin tartıştığı konu faizin nereye evrileceği. Çünkü biz bir şekilde aslında Merkez Bankası'nın faiz indirim patikasını tahmin etmeye çalışarak ve dolayısıyla enflasyon patikasını yatırımcılar olarak mevduat faizinin de nereye geleceğini merak ediyoruz.
Doğru.
Ama şu an şöyle bir tartışma var. Ee, ve işte dün İş Bankası Genel Müdürü Hakan Arahan verdiği röportajda söyledi. Parasal aktarım mekanizmasının bozulması çok tehlikeli. Merkez Bankası faiz indirimlerine başlamasına rağmen mevduat faizleri düşmezse e, o zaman sıkıntı olur. Yani o zaman politika faizi önemini yitirebilir ve biz eski günlere döneriz.
Doğru.
Ne dersin? Nasıl görüyorsun bunları?
Ben onun olacağını düşünmüyorum. Çünkü Merkez Bankası yönetimi bence çok doğru ve credible işler yapıyor. Yani bugüne kadar hep doğru işler yaptılar. Ee, hani bir tartışma var. Çok mu erken <laughs> faiz indirmeye başladılar ama tamamen bütün datalar onların elinde. Ee, yüksek faiz ortamı biraz daha devam etseydi belki şirketler çok çok daha fazla problem yaşayacaklardı. Dolayısıyla ben Merkez Bankası'nın yaptığı kararları ve özellikle bu açıklamaları, mesela geçen gün Sayın Karahan'ın açıkladığı gibi, yani iletişimi çok iyi yapıyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Yani belki de uzun zamandır hiç görmediğimiz bir Merkez Bankası e, iletişim e, araçlarını çok iyi kullanıyor. O yönetim e, yatırımcıları hem yurt içi hem yurt dışı, e, yurt dışı yatırımcılarını iyi yönlendiriyor. Ve bence en önemli şey sadece bu e, Fed'in yaptığı gibi, hep ben Fed örneğini veriyorum, yaptığı gibi datalarla e, kesinlikle faiz indirim, arttırım veya işte e, e, neutral kalmak gibi hareketler ve reaksiyonlar gösteriyor. Dolayısıyla ben Merkez Bankası'nın o senin dediğin e, pozisyona geleceğimizi çok düşünmüyorum. Tabii bir de şunu unutma, e, mevduat,
Tabii bu kredi cap'leri, mevduat rasyosu devam ediyor ya.
şimdi bir de şunu unutma, yatırımcı mevduatın haricinde bir de gecelik para piyasaları fonu keşfetti son iki yüz senedir.
Kesinlikle.
Dolayısıyla sen bunu sadece mevduat olarak da düşünmemek lazım. E, dolayısıyla ben o parasal aktarımda ciddi bir problem yaşanacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki bu eğer enflasyon düşmekte, yani bu otuz ikilerden yirmilere yirmi beşlere düşmekte zorlanırsa iki bin yirmi altıda o zaman başka şeylerde konuşabiliriz. Ama şu anda e, onu konuşmak için erken, biraz da korkutucu olur zaten.
Peki Aralık ayında bir faiz indirimi bekliyor musun?
Ben yani bence çarşamba günkü Sayın Karahan'ın açıklamalarından dolayı bir yüz baz puan bekliyorum. Yani yüz elli olmaz, yüz baz puan bekliyorum. Es otuz sekiz işte otuz bir buçuk otuz iki enflasyon, otuz sekiz civarı da, otuz dokuz buçuk şu anda, otuz sekiz buçuk civarında bir faiz bekliyorum.
Yani otuz sekizlere doğru. Evet.
Tabii burada yabancı için demin konuştuk senden, çok ballı börek e, sonuçta Biz yerli yatırımcılar için sıkıntılı. Niye? yüzde on yedi buçuk maalesef stopaj var. E, o yerli yatırımcı için biraz e, getiri açısından geride kalıyor.
Net ne kadar kazanacak yaklaşık bu yılın sonunda? Mesela para piyasası fonuna ben bir Ocak'ta paramı koydum. otuz bir Aralık.
İki buçukla üç arası. iki nokta yedi iki nokta sekiz aylık öyle bir getirisi olacak. Yani bu dörtlerdeydi. Bundan dört beş ay önce.
Bütün yıla baktığında nette otuz beş, otuz sekiz.
Yani ben ortalama otuz dört olsa e, iki buçuklara falan gelecek.
Hı hı.
Yani otuz dört olsa işte yüzde on yedi buçuğunda düşerse yirmi dokuzlara gelir. İşte yirmi dokuzdan yaklaşık iki buçuk gibi aylık bir getirisi olacak yılda e, ortalamasını alırsa. E tabii şimdi bu dörtlerden iki buçuklara düştü. Ben nasıl piyasaları etkileyeceğini, ben benim şahsi fikrim enflasyonun düşmesine ciddi bir şekilde katkıda olacak. O özellikle hizmet sektörü açısından. Çünkü insanlar nominal olarak kazandıkları paradan daha az bir para kazanacakları için, bu arada enflasyon da yukarı gidiyor. Dolayısıyla harcamalarını bir tık keseceklerini düşünüyorum. Ama dediğim gibi e, yatırımcı veya e, o retail dediğimiz e, yerlilerin nasıl hareket edeceğini e, öngörmek <laughs> gerçekten çok zor.
Şimdi bir yandan da aslında para piyasası fonları gerçekten piyasada çok önemli bir tampon görevi görüyor. Dolayısıyla iki bin yirmi altı için biz sence pozitif reel faiz vermeye devam etmeli miyiz? Ve para piyasası fonlarındaki o parayı tutmalı mıyız? Bu soruyu sorarken de aslında ee, şunu ima etmek istiyorum ya da bilinçaltında şu var, ya dolarizasyon olursa, yani tekrar dövize gider mi?
Hepimiz zaten aynı şeyi düşünüyoruz. Reel faizi vermek zorundasın. Yani yatırımcıyı e, ona ikna etmek zorundasın. Yani ben reel sana reel faiz veriyorum. Yoksa emin ol ki e, bir şekilde dolarizasyon, yani o beş sene önceki bir dolarizasyon olmaz tabii ama bir kısım dolara gidebilir. Zaten dolar bazında son üç dört senedir o kadar çok ciddi paralar kazanıldı ki dolayısıyla bir kısmının dolara gitmek. Hatta ben şu anda da aynı şeyi söylüyorum. Ben full T L'de olan bir yatırımcı için yüzde yirmi beşi dolarizasyon, euro, dolar sepet yapıp e, hatta belki de biraz pound e, sepet yapıp e, pozisyonunu o tarafa çevirebilir. Yani bunda bunda bir sakınca yok. Ben son üç dört ay önceye kadar kesinlikle buna karşıydım ama şu anda çevirmekte de çok zarar yok. Çünkü ciddi para, dolar bazında, yani yabancı para bir bazında çok ciddi bir para kazanıldı.
Öte yandan herhalde bizim tartışmamız gereken konu da işte enflasyon ne zaman gerçekten belinin kırılabileceği. Çünkü reel sektörde hani faiz indirimlerinin daha güçlü gelmesini bekliyor. E, e, piyasa rahatlamak istiyor. E, bunun için önce enflasyonun düşmesi lazım. Kasım daha iyi gelecek.
Bir, bir buçuk arası bir şey gelecek yani.
Öyle bekliyorsun.
Beklenti o yani. Yani piyasanın beklentisi o. Sayın Karahan'ın açıklamasından da benim beklendi, e, beklentim o. Yani çünkü o da bir faiz, Aralık'ta faiz indirim e, sinyalini verdi. Onu yapabilmesi için Kasım'ın iyi gelmesi gerekir ki e, çünkü datalarda onların elinde olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla yani bir, bir buçuk arası gelecek. Yani işte otuz bir nokta altı mı, otuz bir buçuk, otuz bir nokta yedi öyle. Hani ben şeye çok gülüyorum biliyor musun? otuz bir nokta altı, otuz bir, otuz bir buçuk mu, otuz bir, ya otuzlu seviyelerde sıfır nokta birin ne önemi var? Türk, Türk halkının çok ilgilendiği bir konu.
Bir Avrupa, Amerika'da mesela iki ile iki nokta bir arasında vardır ama.
İki, ya yüzdesi olarak bizde otuz altı, otuz bir nokta altı mı gelmiş veya otuz iki mi gelmiş? Yani sıfır nokta üçün çok çok bir önemi yok. Ama e, psikolojik olarak ha, halkın da bunu çok ilgilendiğini çok düşünmüyorum. <laughs> Gerçek halkın.
iki bin yirmi altı senesinde şimdi bir yandan fonlara bakıyordum. Mesela işte bizim de İstanbul Portföy mesela para piyasası fonlarına bakıyorum. E, yaklaşık kırk sekiz buçuk yıl başından bugüne e, getirmiş. Hani e, seneyi kapattığımızda o zaman bir orada ellileri göreceğiz belli ki. ellilerin üstünü göreceğiz. Hiç fena bir e, kazanç değil aslında. E, yani para piyasası fonlarının getirisi de aslında reel olarak hani yılı otuz enflasyonla kapattık. Yıl ortalamasına bakıyorlar genelde, yıl sonuna bakmıyorlar ama onda da e, zannediyorum ki işte e, otuz sekiz maksimum kırk olsa bu yılın ortalaması her halükarda reel bir getiri Türk lirasında kalarak elde edilmiş.
Bir de burada şöyle bir hata da var. Bir ara bono koydurdular. Devlet tahvili koydurdular.
Onu bize anlatır mısın?
Hatırlarsın.
Nasıl bir değişiklik oldu şimdi o fonlarda?
Şimdi o devlet tahvilini, yani şimdi şöyle bir hata yaptılar. Dediler ki madem bu kadar çok para gidiyor biz bunlara biraz ucuza devlet tahvili, devlet tahvili satalım. Ama şöyle bir hata yaptılar. Evet bunu satıyorsunuz ama bunun market maker'lığını yapmadılar. Hazine veya Merkez Bankası bunun market maker'lığı. Şimdi hatırlarsan eksi getiride gece bazı günler eksi getiride e, faiz oldu gece. Çünkü orada e, birisi bir çıkış oluyor. Devlet tahvilini satmak zorunda kalıyor. Devlet tahvili fiyatı düşüyor. Fiyatı düşünce bu, bu sefer ge- gecelik bütün fonların mark to market, yani her gün fiyattan e, şey yapıldığı için, hesaplandığı için bir anda böyle saçma sapan yüzde üç faiz, yüz, normalde yüzde kırk beş ellilik faizler yüzde üçler falan oldu. Öyle bir saçmalık yaptılar. Ondan sonra işte faiz indiriminden mesela
Yani aslında para piyasası fonlarının az da olsa volatilite geldi ve o istediğimiz bir şey değil bizim.
değil. Zaten sonra ne oldu? Serbest para piyasası fonları geldi. Onlara e, almak zorunda değildin ve bir anda bizim de e, İstanbul Portföy'ü de hızlı bir şekilde kurdu. Bir, bir baktık bütün herkes, bütün portföy yönetim şirketleri serbest para piyasası fonu kurmaya.
Yani orada ciddi bir bence bir hata yaptılar. Yani oradan yararlanmak için. Hani hata olmasa bile bunun market maker'ını yapmanız lazım ki.
Kesinlikle. Mesela bir ona bakıyorum. B I P kurulduğunda İstanbul Portföy'ün birinci para piyasası serbest fonu üç ay yaklaşık olmuş. Biraz geçmiş ama yani üç aylık getirisini söyleyeyim. Mesela yüzde on nokta beş üç aylık getirisi.
Evet. Ya zaten parayı Merkez Bankası'na satıyorsunuz veya takas banka satıyorsunuz. Hiçbir volatilite yok. Normal şey yok.
Ama aylık üçün üstünde bir getiri olmuş aslında bu geçtiğimiz üç aya baktığında.
Aynen öyle. Aynen, aynen öyle. İşte zaten baktığında da otuz altı otuz yedi şey Merkez Bankası'na sattığımız para veya işte otuz sekiz, ondan da işte yönetim ücretini düşüyorsun.
Doğru.
O birebir Merkez Bankası'nın şeyini işte aradaki yönetim ücretini çıkarsan birebir yansıyor. Öbürkünde o yüzde beş, yüzde onları koyduğun zaman volatilite yaratıyorsun. Hani şu anda mesela I S T'yi söylersen onun içinde bono oldu, pardon e, I S T değil, öbür para piyasası fonumuzu I J V.
I J V.
E şimdi o ne oldu biliyor musun? İlk başları volatilite yarattı ya. Şimdi de bono fiyatları yükselince, faiz düşüp bono fiyatları yükselince bu sefer de normalin üstünde bir getiri elde ettiler.
Elde et, doğru.
Yani sonuçta olmaması gerekir. Bunların hepsi gecelik repo gibi düşünülmesi gerekir. Ama bence yatırımcı açısından ciddi paralar kazanıldı. Yani özellikle hem enflasyon açısından hem de dolar bazında ciddi bir para kazanıldı.
Şimdi e, iki bin yirmi altıda borsa beklentilerini soracağım sana. E, yani ne olması lazım borsanın şu on bir on iki binleri aşması için? Yabancı parası şart mı? Yoksa biz bize de çevirebilir miyiz bu topu?
Biz bize çeviremeyiz. Yani hiç dünyada kimse çevirememiş. Biz de biz bize yani üç beş hisseyi götürebilirsiniz. Ee, ama genel endeksi, yani bu yabancı yatırımcı, şunu şöyle düşünmek lazım. Çapı olarak düşünmek lazım. Yani ben işte otuz beş sene oldu. Ne zaman yabancı yatırımcı piyasadan çıksa, oranları düşse o, o sene endekste hiçbir şey olmamış. E düşmüş ya işte enflasyon gerisinde kalmış, faizin gerisinde kalmış. Dolayısıyla yani şimdi diyeceksin ki neden yabancı yatırımcı? Çünkü gerçek yabancı bizim eskiden olan iki bin, iki bin yirmili e, garip bir e, ekonomi politikamızdan sonra çıkan yabancı büyük isimlerin çoğu gelmedi geri. Ya kısa vadeli hedge fonlar geliyor ya da e, eskiden yüz liralık yatırım yapıyorlarsa şimdi on liralık yatırım yapıyorlar. Şimdi bunlar, bunların önemi ne? Bunlar aldığında iki sene, üç sene, dört senelik yatırım perspektifleri var. Yani bizim kendi emeklilik fonlarımız bile bugün alıp yarın satıyor. Şimdi dolayısıyla böyle bir sistemde siz devamlılığı getiremiyorsunuz. Yani demin söylediğim gibi arz ve talep her zaman dengesiz. Veya çok olduğunda bir anda bir bakıyorsunuz ya şirketler secondary yapıyorlar, hisse satıyorlar. Şimdi bir de toptan pazarı çıkardılar, hisseyi çok rahatlıkla satabiliyorlar. Ya halka arz oluyor, o da talebi kesiyor. Şimdi ne olacak? İki tane, üç tane bence olacak şey var. Bir, siyasette yumuşama olacak.
İki, şirketler gerçekten ucuz. Enflasyon muhasebesini belki kaldırma şeyleri var. Konuşuluyor bu. Enflasyon muhasebesi kaldırırlarsa e, emin olun ki o zaman çok daha enteresan bilançolar ve fiyat kazanç oranları göreceğiz. Dolayısıyla şirketlerin çok daha ucuz olduğu ve ona göre yatırım yapma potansiyeli daha fazla olduğunu yatırımcı, yerli veya yabancı yatırımcı görme, e, görme e, görebilir. Dolayısıyla üç de tabii dünyanın verdiği konjonktür ama ona çok güvenmiyorum. Çünkü bu sene iki bin yirmi beş senesi emerging marketların, yani gelişmekte olan piyasaların en fazla para aldığı sene iki bin on yediden sonra. Ama biz hiçbir şey almamışız. Yani bu bunu sorgulamak lazım.
Yani üstelik bu arada e, tarihte en fazla bu kadar uzun süre pozitif reel faiz verdiğimiz dönemde. Yani biz Türkiye tarihinde hiç bu kadar uzun süre e, bu kadar yüksek reel faiz vermedi. Ona rağmen I M E para girişi oldu, Türkiye'ye olmadı.
Ne hisse senetlerine işte evet bonoya geliyorlar. Bonoya ama dediğim gibi yani ballı, bal, bal, ballı börek yani iki gün sonra çıkar.
Kısa vadeli para geliyor.
Gidebilirler yani. Nasıl on dokuz Mart'ta çok ciddi bir şekilde çıkış oldu. Yani bakalım şimdi belki Aralık'ta rol etmeyip bütün pozisyonlarını satıp tekrar Ocak'ta da tekrar açabilirler yani booklarında görünmesin diye. Yani ben şunu şunu e, sadece Türkiye'nin hikayesi bence e, şöyle bir yorum yapıyorum ben. Kriz ortamı olmadan hisse senetleri hiç bu kadar ucuz olmamıştı. Yani iki bin bir krizinde oldu, doksan sekiz krizinde oldu, iki bin sekiz krizinde oldu, işte Covid'de oldu, ee, işte on beş Temmuz'da oldu. Ama bir kriz vardı, bir ciddi bir e, one-off bir olay vardı veya işte ekonomik kriz veya işte dünyada bir konjonktürel. Şu anda hiçbir şey yok. Dünya güllük gülistanlık ve biz gerçekten hisse senedi bazında, şirket bazında gerçekten saçma sapan bir ucuzluk yaşıyoruz. Ee, onun belki faiz inme sürecinde uzun zamandır belki de hiç hisse senedi pozisyonu almamış insanların bir talebi olabilir. Yabancının bir talebi olabilir. Ee, ondan beraber önümüzdeki dönem üç üç buçuk dolarlara gidebiliriz. Ama tabii bunun için de bence siyasette özellikle daha fazla e,
Öngörülebilirlik.
öngörülebilirlik olması lazım. Daha fazla stres yaşamamamız lazım. Yani onu yaşarsanız yatırımcı o, o işlerden hoşlanmıyor. Yani biz de hoşlanmıyoruz.
Evet, yani her sabah uyandığımızda T M S F'den bir haber ya da hangi şirket ne oldu, bunlar hep...
Portföy yöneticisi de hoşlanmıyor. Aynen. Tabii şimdi aynen öyle yani siz bir şirkete yatırım yapıyorsunuz. Bir anda bir bakıyorsunuz T M S F'de bir problem çıkmış. Yani bunlar e, yatırımcıyı rahatsız eden şeyler. E, yani haklı haksız konusu değil. Konu yatırımcı ya benim yaptığım bir şirkete, ufak şirket olabilir, büyük şirket olabilir. Yani T M S F'nin atanması benim hoşuma gitmez der. O yüzden de bu tarafa çok fazla bulaşmayabilir.
Sen konuşurken bir yandan e, fonlardaki işlem hacmine bakıyordum.
Şimdi iki nokta yedi hatta iki nokta sekiz trilyon e, T L var para piyasası fonlarında. Bu çok yüksek bir rakam, çok ciddi.
Çok ciddi.
Yani biz e, hep dolarizasyonu ya da toplam T L mevduatları konuşurken burayı da unutmamamız lazım ve bence en önemlisi fonlarda sağlıklı fiyat oluşumu, fonlardaki likitte, oradaki regülasyonlar doğru yapılmalı ki yatırımcı, yerli yatırımcı fonlara küsmesin. E, yerli kurumsalları kastediyorum. Çünkü yabancının olmadığı yerde aslında yerli kurumsallar biraz destekliyor.
Doğru, doğru.
Ama mesela hisse tabii ki serbest fonların içerisinde de çok fazla hisse ağırlıklı fon var ama e, yani hisse fonları da işte iki yüz kırk milyon T L'ye kadar gerilemiş. Orada çok büyük bir düşüş var. Yani biz e, bir ara bir trilyonları görmüştük e, hisse fonlarında.
Ama şimdi normal yani bu bir konjonktürel yani hisse senedi piyasası yani yatırımcı, yerli yatırımcı değil, bu retail dediğimiz bireysel yatırımcının klasik bir hareket döngüsüdür bu. Sadece Türkiye'de de bu, Amerika'da da.
E, kıymetli madenlerle hisse fonlarının toplam hacmi aynı, düşünebiliyor musun? Böyle ilk defa oluyor böyle bir şey herhalde. Ya emtia fonlarıyla hisse fonlarına.
Ya şimdi o şimdi işte onu söylüyorum. Şimdi altın, gümüş herkes o tarafa. Bir ara işte e, kriptoydu. Dünyada üçüncü filandı kriptoda, kriptoya. Şimdi mesela çok ciddi şekilde yurt dışı e, borsalarına yatırım. Yani bizim borsamızdan çıkıp yurt dışı borsalarına işte metallere, altına, gümüşe giden, işte kriptoya giden bir para var. Zaten ona baktığında onu görebiliyorsun. Yerli yatırımcı e, bu trendi hep gösteriyor. Şimdi burada da soru, soru şu, yani hep bir yerde crowding effect dediği yerli yatırımcının gittiği yerden çıkmak lazım mı, çıkmak lazım mı değil mi soru o. Yani hisse senedi tarafında artık ümidi kesen bir yerli yatırımcı bir kısımda artık ben aldım bunu taşıyorum artık kalsın diyen <laughs> başka bir yatırımcı kitlesi var. Ya şimdi bunlar olduğu sürece hisse senedinde her zaman bir potansiyel olarak görüyorum. Çünkü hisse senedinde insanlar ümidini kestiğinde bir şekilde demek ki e, oraya bizim gibi profesyonellerin ilgi duyması gerektiğine inanıyorum. Ne zaman ki o halk e, bireysel yatırımcı geldiğinde, çünkü kaçırdım diye o momentumdan geliyor. Yani ben her zaman şunu yapmışımdır. E, oradan yavaş yavaş çıkma zamanı gelmişimdir. Bu dünyadaki işte borsaların kuruluşundan beri her zaman e, o crowding effect dediğimiz olay her zaman vardır. Şu anda da şunu görüyorum. Herkes borsadan illallah demiş. O yüzden e, şu anda ben en azından son bir aydır hisse senedi piyasasının çok daha iyi ve para kazandıracak, özellikle faizden daha fazla kazandıracağını iki bin yirmi altıda e, düşünüyorum.
Son sorum, sektörler. BIST otuz içinde mi kalalım? BIST otuz dışı şirketlere bakalım mı? Otomotiv, perakende, gıda, telekom, havacılık, böyle neleri öne çıkarıyorsun?
Şimdi burada iki tane, üç tane önemli şey var güzel. Bir, ufak yatırımcı ufak kağıtlara gidiyor ama esas endeksi sürükleyen İ M K B otuz. Yani önümüzdeki dönem Bir faiz indirimi, yani enflasyon on altıya düşmese de, ki düşeceğini düşünmüyorum. yirmi yirmi beş arasında bir yerde olacağını, yirmi beşlerde olacağını düşünüyorum. Ama bugün otuz dokuz buçuk, otuzlara yani on, yirmi dokuz buçuklara on puan bir faiz düşecek. Bu faiz düşüşünde zaten halihazırda bu, bu ende, bu seviyede para kazanan bankalar çok daha fazla ba-, para kazanmaya başlayacak. Bundan sonra holdinglere gelecek sıra. Yani onlarla beraber işte Koç Holding, Sabancı Holding hayatlarında en iskontolu dönemi yaşıyorlar. Yani bu artık beş senelik ortalama, tarihsel ortalama değil, onun da üstünde yaşıyor.
Ya bir de öyle oluyor ki yani bazı şirketler e, ismi yeni işte duyulan ya da daha küçük ölçekli şirketler sanki bu holdinglerin market cap'ine ulaşıyor.
Ya şimdi o bir şey söyleyeceğim.
Yatırımcının da kafası karışıyor bu sağlıksız fiyattan.
O, o bir yatırımcı, yani onun kalıcı olma şansı yok.
Kalıcı olmaz mı bu?
O, o tamamen yatırımcının çok çok dikkat etmesi ve çok büyük, büyük bir zarar görme potansiyeli olan şirketler, onlardan kesinlikle uzak durmaları lazım. Ee, ondan sonra perakende, zaten perakendenin e, enflasyon düşmediği sürece perakende e, ön planda her zaman ol-, olacaktır. E, ben bunlardan sonra daha böyle işte small mid cap dediğimiz hisselere, yani bugün small mid cap'lerde çok ucuz hisseler var ama talep gelmiyor. Yani talebin gelebilmesi için yani bir günlük bilanço açıklanıyor, iki gün sürüyor. Yani böyle, çünkü neden? Demin sana söylediğim gibi çapa görevini gören bir yatırımcı yok. Yani yabancı yatırımcı. Türkiye'deki maalesef kurumsal emeklilik fonları en büyük kurumsal yatırımcı. Ama emeklilik fonları da yani normal trader gibi davranıyorlar. İki, bir bakıyorsunuz yüzde beş çıkmış, yüzde altı çıkmış, yüzde on çıkmış, bir anda satışa geliyor. Veya yüzde iki ile satışa. Yani e, alıp yüzde iki prim yapıp yüzde üç prim yapıp satıyorlar. Yani onlar da böyle uzun vadeli gerçekten çapa olabilecek e, bir hisse senedi piyasasında sahip değiller. Or- oraya gitmiyorlar. Ama işte yabancı dediğim gibi aldığı bir, atıyorum sana e, örnek Ereğli hissesi diyelim. Ereğli'yi aldı mı zaten yüz iki yüz milyon dolarlık alıyor ve önümüzdeki bir iki senedeki o cycle'ın döneceğini oynuyor. Ama bizim bizde öyle değil. Maalesef bizde alınıyor on, yirmi, elli milyon dolar, yüzde on çıkınca o anında piyasaya geri veriyor. O da demin söylediğim gibi <laughs> on bir bin endeks, on bir bin iki yüz endekste maalesef o orada e, patinaj çekip devam ediyoruz. Dolayısıyla ben bankaların öncelikli, holdinglerin İ M K B otuzdaki o majör big, e, büyük hisselerin öncülüğünde daha sonra da diğer hisselerin gideceğini düşünüyorum. Ve e, yatırımcılara da tavsiyem saçma sapan piyasa değerine ulaşmış şirketlerden uzak durmaları gerekiyor. Çünkü çok canları yanar.
Turgay, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için ve aktardıkların için çok sağ ol.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Açık Açık programının bu bölümünde İstanbul Portföy Yönetici Ortağı Turgay Ozaner'i ağırladık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.